Herkese mutlu akşamlar. Eminim bugün Galatasaray taraftarı oldukça mutlu zaten. Çok güzel gelişmeler oldu transferde. Zaha transferi açıklandı. Herkesi şaşırtan bir transfer oldu ve sosyal medyada çok fazla, çok yaratıcı içerikler dönüyor. Fenerbahçe taraftarları haliyle mutsuz. Bu Zaha transferine dair nasıl gelişti? Herkes bir çalım olarak yorumluyor. Sen ne düşünüyorsun bu transfere dair?
Bugün ikinci yayınımızı yapıyoruz. Zaten planlıyorduk yayını ama Zaha transferi, yani flash bir biçimde ortaya çıkan Zaha transferi bu ikinci yayını yapmamızı daha da kolaylaştırdı. Teşvik edici bir unsur oldu. Çünkü gerçekten bir transfer çalımı. Ben böyle klasik futbol jargonuyla konuşmayı sevmem ama Fenerbahçe ile girilen transfer yarışında üstünlük sağladığı bir transfer operasyonunu gerçekleştirdi Galatasaray. Niye böyle söylüyorsun diyecek olursan, çünkü Fenerbahçe yaklaşık 2,5 aydır bu transferi bitirmek için uğraşıyordu.
Evet.
Biliyorsunuz Zaha'nın Afrika'dan da talepleri vardı. El Fatah takımı ona 25 milyon euro civarında bir ücret teklif etmişti.
Evet.
Kararsızdı. Crystal Palace'la yeni sözleşme yaparak İngiltere'de mi kalsın, yoksa Arap ülkelerine gidip çok para kazansın derken Türkiye seçeneğini neredeyse elemişti. Çünkü karısı Fenerbahçe'den gelen, Fenerbahçe taraftarlardan gelen Come to Fenerbahçe ve benzeri mesajlardan sıkıldığını, bunların artık bunaltıcı olduğunu, ilginizden dolayı teşekkür ederim ama bu mesajları atmazsanız sevinirim şeklinde kibarca dile getirmişti. Böyle bir tepki göstermişti. Dolayısıyla bu gelişmeden sonra herkes Zaha'nın İngiltere'de devam edeceğini söyledi. Bu arada Atletico Madrid gibi önemli bir sahip kulüpler,
Evet. Hatta Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak birçok takımdan teklif aldığı yine mesela SSPN'deki haberde yer almıştı. Hem Atletico Madrid hem Şampiyonlar Ligi.
doğru söylüyorsun.
Aslında o bakımdan senin daha önceki yayında yaptığın tespit çok doğru. Burada Galatasaray'ın aslında transfer operasyonunu daha iyi yönettiğini görüyoruz. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde evet Galatasaray oynayacak belki ama başka talipleri de yine aynı şekilde büyük takımlar ve Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaktı. Burada aslında Galatasaray'ın bir transfer başarısı var diyebiliriz.
%100 diyebiliriz. Bir kere Galatasaray bunu Fenerbahçe'ye bir transfer çalımı olsun, Fenerbahçe'ye transferde fark atalım ya da işte Fenerbahçe'ye çalım atalım diye yapmadı. Galatasaray Zaha transferinin kendisi için mümkün olduğunu gördüğü anda teknik direktör Okan Buruk da bunu konuştu. Sadece 3 kişi biliyordu Zaha transferinin Galatasaray'ın gündeminde olduğunu bu sabaha kadar. O 3 kişiden bir tanesi Erden Timur, bir tanesi kulüp başkanı Dursun Özbek, bir de teknik direktör Okan Buruk. Bu üçünün dışında Galatasaray'da hiçbir yönetici Zaha transferiyle ilgili herhangi bir detaya sahip değildi. Çok gizli yürütüldü bu operasyon. Ama gizli yürütüldü diye de böyle spontane Galatasaray'ın gündemine gelmiş değil. Ya da Fenerbahçe bu transferi bitirmek istiyor, biz girelim bitirelim ve Fenerbahçe'ye üstünlük sağlayalım, Fenerbahçe'ye darbe vuralım mantığıyla yapılmış bir transfer değil. Tamamen Okan Buruk'a sorularak Okan Buruk'un kadro planlamasında, oyun anlayışında Rol alabileceğini, yer bulabileceğini bir düşündüğü için Zaha transferini gerçekleştirdi Galatasaray. Zaha biliyorsun fil dişi sahilli asıllı.
Evet.
Galatasaray'da bir dünya yıldızı vardı fil dişi sahilli, Didier Drogba. Didier Drogba ile Zaha konuşmuş Galatasaray hakkında. Tabii Didier Drogba Galatasaray'la ilgili son derece olumlu referanslar vermiş.
Olumlu, güzel.
Bir faktör olduğunu düşünüyorum ama sadece Didier Drogba'nın telkinleri bir faktör olamaz. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki hedefi ve Avrupa kupalarındaki başarı projesi, bu projenin Zaha'ya doğru anlatılmış olması Galatasaray'ın bu transferi bitirmesini sağladı. Fenerbahçe 2,5 ay uğraştı ama Galatasaray çok
Sosyal medyada şöyle konular da var. Okan Buruk'un direkt olarak Zaha'yla temasa geçip görüştüğü şeklinde iddialar da var. Bunlar ne kadar gerçekçi olabilir?
yani gerçekçi olabilir çünkü Okan Buruk hemen hemen her transferde bunu yapıyor. Geçen sezon Yusuf Demir'i de ikna eden, Rapid Wien'den Galatasaray'a transferinde ikna eden Okan Buruk'tu doğrudan görüşerek. Dolayısıyla Galatasaray bence çok önemli bir transfer başarısı elde etti. Şimdi tabii bir takım spekülasyonlara ya da işte bu transferi kötüleme çabalarına tanıklık ediyoruz. Normal taraftar nezdinde düşündüğümüzde Fenerbahçe taraftarının bu transferin gerçekleşmemesinden duyduğu üzüntüyle Zaha transferinin zaten gereksiz olduğunu, Türkiye'de başarılı olamayacağını, teknik planda bakıldığında da Türk futbolunun yapısına uygun olmadığını söyleyebilirler. Saygı duymak lazım. Ama Zaha Galatasaray'ın ihtiyacı olan bir oyuncu.
Evet.
Dar alandan çıkabilen, bilekleri yumuşak olduğu için çok çabuk adam geçen, doğrudan kaleye giden, uzaktan şut atabilme özelliğine sahip. Yani topu aldığında durdurulması zor bir futbolcu. İsterseniz alan savunması yapın, isterseniz 10 kişiyle savunma yapın. Zaha bir şekilde bir delik bularak gol atabilecek maharette bir futbolcu. Eğer öyle olmasaydı bugün Atletico Madrid gibi kulüpler onun transferini düşünmüyor olurdu.
Evet. Sosyal medyada çok yaratıcı paylaşımlar vardı Zaha transferine dair. Haliyle Fenerbahçe taraftarı da bir beklentiye girdi Zaha transferinden sonra. Gündeme gelen isimler var bununla ilgili. İşte Icardi'yi almamız gerekiyor, alınması lazım ya da Rashica, Paredes, Fatih Terim'i getir şeklinde yorumlar var. Fenerbahçe'nin bundan sonra yapacağı hamle ne olur sence?
Fenerbahçe'nin bundan sonra yapacağı hamle elbette ki zaten Fenerbahçe hamlelerini yaptı. Yani Fenerbahçe'nin 4 tane 5 tane forveti var. Sayarken bile zorlanıyoruz. İşte Edin Dzeko Fenerbahçe'nin aldığı transferlerden bir tanesi. Bu arada bundan bahsetmişken şunu da ekleyeyim sözlerime Aslan, izin verirsen.
Tabii.
Edin Dzeko önce Galatasaray'a gelmek istedi. Temsilciliğini Mirsat Türkcan üstleniyor. Eski Fenerbahçeli basketbolcu. Daha sonra NBA'de de oynadı. Mirsat Türkcan pek çok futbolcuyla çalışıyor. Ozan Tufan onlardan bir tanesi. Edin Dzeko için Galatasaray'la görüştü. Çünkü Edin Dzeko'nun gelmek istediği takım Galatasaray'dı. Çünkü Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor. Sezonu şampiyon tamamlamış. Daha önde, yani Avrupa'da ve dünyada imaj değeri daha yüksek olan bir takım. Dolayısıyla Galatasaray'a gelmek istedi ama Galatasaray'ın temel hedefi Icardi'yi getirmek olduğu için, Icardi için bütün yatırımlarını yapacağı için Edin Dzeko gibi maaşı yüksek olan bir oyuncuya yatırım yapmak istemedi. Ondan sonra Edin Dzeko gitti Fenerbahçe ile anlaştı. Şimdi Fenerbahçe'nin bir sürü transfer hamlesi oldu. Yani 7 tane transfer yaptı şu ana kadar ve göndermesi gereken yabancı oyuncuları var. Ön bölgede kim oynayacak? Serdar Dursun'dan Umut Nayır'a kadar, işte Dzeko'dan Enrique Lincoln'a kadar. Bununla birlikte yeni yeni transferler var. İşte ön bölgede oynayabilecek yine Dušan Tadic'i aldılar. Çok fazla ofansif nitelikli ellerinde Joao Pedro var.
Evet.
Her şeyden önce Fenerbahçe bir sadeleştirme yapmak zorunda kadrosunda. İşte Coutinho'yu da gündemine alabilir Fenerbahçe ama işte Zaha'yı niye istiyordu bilmiyorum. Çünkü Fenerbahçe Ryan Kent'i aldı, sol tarafta oynatabiliyor. Bunun dışında Fenerbahçe bugün Dušan Tadic'i aldı. O da solda ve forvet arkasında oynayabiliyor. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin bundan sonra yapacağı iş sadeleştirme işi. Kadrosunu minimize etmek veya daha kullanılabilir hale getirmek.
Hı hı.
Dolayısıyla fazla transfer harekatı olacağı kanaatinde değilim Fenerbahçe'de.
Evet, Sadio Mane gibi isimler de geçiyor. Transferde görüşülsün diye.
Evet. Bu arada süper stickerlarımız var.
Evet, onları da okuyalım.
Bunlara hemen göz atalım.
Efinho en iyi yorumculardansınız demiş. Süper sticker göndermiş. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Eksik olmasın. Başka süper stickerlar da vardı. Bu arada sen sorunu sor. Ben de o süper stickerları ekrana getireyim.
Evet. Murat Enis İbin, Özgür Bey lütfen Ümit Özat'la yayın yapmayın. Objektif yorum yapmıyor kendisi şeklinde bir yorum yapmış.
Hı hı. Yani şimdi Ümit Hoca
Bence farklı renkler ve farklı takımların bir arada olup konuşması da çok keyifli olabiliyor. Yani saygı çerçevesinde olduğu sürece futbolun doğasında bu var. Aslında keyifli tarafı da bu. Benim yorumum bu şekilde.
doğru söylüyorsun.
<laughs>
Doğru söylüyorsun. Ben de bu yoruma katılıyorum. Bir de Ümit Hoca elbette ki sürekli Fenerbahçe'yi eleştirdiği gerekçesiyle eleştirilen bir teknik direktör. Bu nedenle işte Fenerbahçe'yi eleştirdiği için Galatasaraylı taraftarlar mutlu oluyor ve Ümit Hoca'yı daha çok izliyorlar şeklinde bir algı var. Aslında Ümit Hoca bugünkü yayında birazcık da bu algıyı kırmak adına böyle bir tutum sergiledi bence. Fikirlerini eğmeden bükmeden söylemeye çalışıyor. Zaman zaman sözlerinden alınan ya da sözlerine kırılan insanlar olabilir ama Ümit Hoca gerçekten Galatasaray'ı kötülemek ya da bir başka takımı kötülemek için bunları söylemiyor. Ama işte Fenerbahçe'yi sürekli eleştirdiği için sanki Galatasaray'dan yana bir tutum sergiliyormuş gibi bir hava oluşuyor. Bunu da kırmak için zaman zaman Fenerbahçe'nin belli Fenerbahçe ile ilgili belli gerçekleri birazcık daha subjektif yorumlayabiliyor. Sadece bu. Onun dışında bir sorun yok. Ben kendisini seviyorum. Hiçbir problem yaşamıyoruz. Aksine çok başarılı yayınlar oluyor. Bence siz de takip edin.
Zaten bu da işin doğası ve profesyonellik. Epinho süper sticker göndermiş. Sadece kendi kanalınızda yayın yapın lütfen demiş. Teşekkür ederiz süper sticker'ı için.
Eksik olmasın. Çok teşekkür ederiz.
Çok fazla yorum geliyor ama bugün yayını daha kısa tutacağız. Zaten saat 9.30'da Galatasaray bir çağrıda bulundu taraftara. Zaha karşılanacak havalimanında. O yüzden çok da uzatmak istemiyoruz bu yayını. Sabah da uzun bir yayın yapmıştık. Hızlıca başka bir gündeme geçmek istiyorum. Önemli bir isim daha gündemde aslında. Çok da fazla soruldu. Ramos, Sergio Ramos geliyor mu diye şeklinde. Onunla ilgili son durum nedir? Gerçekten Galatasaray Sergio Ramos'la bir temasta bulundu mu, ilgileniyor mu futbolcuyla?
Şimdi Sergio Ramos düşünülen isimlerden bir tanesi ama bir temas ya da bir transfer müzakeresi yok. Şimdi bunun altını net bir biçimde çizeyim.
Hı hı.
Burada onlarca soru var. Ben tweet'te attım.
Evet.
Bu tweetin üzerine de bir sürü yorum gelecek. Galatasaray'ın Sergio Ramos'la pazarlığa girmesi ya da bu bir pazarlık süreci içerisinde olması gibi bir durum söz konusu değil. Ama Sergio Ramos Galatasaray'ın aklındaki isimlerden bir tanesi. Bence de olması gerekiyor. Abdülkerim'i tebrik ediyorum ve çok başarılı buluyorum. Nelsson da öyle ama Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde eğer önüne çeyrek final hedefini koymuşsa, ki koydu, çok sağlam bir stoperi kadrosuna katması gerekiyor. Yani Nelsson ve Abdülkerim varken de onlar satılmasa bile, onlar takımda kalsa bile, ki kalacak gözüküyorlar, lider nitelikli bir stoper alması lazım.
Evet.
Sergio Ramos tam da bu profile oturan bir stoper. İspanya milli takımıyla dünya şampiyonu oldu, Avrupa şampiyonu oldu. Sevilla ile çok önemli başarılar elde etti. Ardından geldi Real Madrid'in kaptanlığını yaptı. Real Madrid kaptanı olarak 3 kere Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazandı. Son sezonunda sakatlık yaşadığı için birazcık kadro, daha doğrusu oynamakta problem çekti. Paris Saint-Germain'e gitti. Sezon başında sakatlık yaşadı. İyileşti, tekrar sakatlık yaşadı ama buna rağmen ikinci devrede bence çok iyi top oynadı. Şu an itibariyle sakatlık açısından bir sorunu yok. Ama full performans oynayabilecek, yaşı ne olursa olsun en az 2 sezon full performans oynayabilecek, Galatasaray'da liderlik yapabilecek, topu oyuna doğru sokan, ofansif açıdan özelliklerini kullanıp yan toplarda gol bulabilen, tek hamlede ve kademe anlayışında mükemmele yakın iş çıkartan bir stoperden bahsediyoruz. Kolay değil. Dünyanın en büyük kulübü olarak kabul edilen Real Madrid'in kaptanlığını yaptı yıllarca ve Real Madrid bugün 14 tane Şampiyonlar Ligi kupası kazanmışsa bunda en az %60 payı vardır Sergio Ramos'un ve şu anda da fit pozisyonda.
Evet.
Neden böyle konuşuyorsun, nereden biliyorsun diyecek olursanız akşamüstü bu yayından önce Rene Ramos'la görüştüm. Rene Ramos, Sergio Ramos'un kardeşi ve temsilciliğini üstleniyor. Şunu söyledi tam olarak: Türkiye'den bir teklif almış değiliz ama elbette ki Türkiye Sergio Ramos için bir seçenek olabilir. Çok sayıda ülkeden ve kıtadan teklif alıyoruz, bunları değerlendiriyoruz dedi.
Ben şunu iddia etmiyorum, altını bir kez daha çizerek söyleyeyim. Yanlış anlaşılmasın ve kesin Sergio Ramos geliyormuş ya da Galatasaray Sergio Ramos'u alıyormuş şeklinde bir algı oluşmasın sakın. Bunun altını kesin bir biçimde çiziyorum. Sadece Galatasaray'ın aklında olan bir isim olduğunu biliyorum Sergio Ramos'un ama şu ana kadar herhangi bir temas, herhangi bir müzakere söz konusu değil ama ben olması gerektiği kanaatindeyim. Sergio Ramos'un Galatasaray'a gelirse çok büyük bir artı değer üreteceğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Ama MLS'ten de <laughs> talibi var Sergio Ramos'un. Öyle bir seçenek olduğunda gideceği yer sence MLS mi olur yoksa Galatasaray mı?
Vallahi ikna etmeye bağlı. Yani Galatasaray Zaha'yı nasıl ikna etmişse Zaha'ya önceki gün bir Suudi Arabistan kulübünden 25 milyon euroluk teklif geldi. Bunu reddederek Galatasaray'a geldiyse burada Galatasaraylı yöneticilerin başta Erden Timur'un çok mahir bir biçimde bu işleri yürüttüğü gerçeğiyle karşı karşıyayız.
Evet.
Sergio Ramos'u da ikna edebilirler. Ben
Aslında geçen dönemde benzer şeyleri konuşuyorduk. Yine transferde evet Galatasaray biraz geç kalmıştı ama etkili transferler yaptı. Bu dönemde yine aynı şekilde transferde gayet iyi ilerliyor kulüp.
Sergio Ramos boşta şu anda. Serbest bir oyuncu. Yani ona herhangi bir transfer bedeli ödemeyeceksiniz.
Evet.
Yani Paris Saint-Germain'le ya da bir başka kulüple pazarlık yapmıyorsunuz. Böyle de bir avantajı var Sergio Ramos.
Aynı zamanda marka değer açısından da çok önemli bir futbolcu. Gelmesinin bence de çok büyük bir katkısı olur. Ama tekrar edelim, Sergio Ramos'la ilgili net bir şu anda somut diyebileceğimiz bir gelişme yok. Galatasaray'a gelebilir evet ama net bir temas yok.
Yok.
Onun altını çizelim.
Yani Galatasaray boşta bir oyuncu.
Çünkü hala soran dinleyicilerimiz var.
Şampiyonlar Ligi'ni düşünüyor. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynayabilmek kolay değil ama yönetim önüne böyle bir hedef koydu. Zoru başarmak istiyor. Ve boşta, güçlü, Real Madrid'de kaptanlık yapmış. Üstelik Türk futbolunu da biliyor. Defalarca kez Galatasaray'a karşı oynadı Sergio Ramos. Hem işte Santiago Bernabeu Cup'ta, Şampiyonlar Ligi maçlarında Türkiye'deki taraftar atmosferini bilen ve beğenen ve Türk taraftarını çok ateşli bulan bir futbolcu Sergio Ramos. Ben bütün bunlara istinaden Sergio Ramos'un Galatasaray için ideal bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Zaten bir yönetici, arkadaşım Serhan Türkiye şunu söylemiş. Bir dünya yıldızı getireceğiz demiş. Bence bir dünya yıldızı Sergio Ramos. Ama tabii böyle söylüyorum ama yarın bir gün gider Inter Miami'ye imza atar.
Kesinlikle.
O da olasılıklardan bir tanesi. Ben sadece Galatasaray'ın düşündüğü bir isim olarak görüyorum şu an itibariyle Sergio Ramos'u. Bu arada Koray Kalay diyor ki
Ufoloji tadı damağımızda kaldı. Ramos'la o unuttuğumuz tadı hatırlayalım diyorsunuz diyor. Evet, buna benzer yorumlar yapan başka dinleyicilerimiz de var.
tabii fazlasıyla. Evet, fazlasıyla ufoloji etkisi yaratır.
Ufolojiyle benzeten.
Topu çok iyi kullanıyor. Çok sakin, lider. Takımı ayağa kaldırır. Takım gerideyken takımı ateşleyebilen bir oyuncu.
Yani lider, ateşleyici nitelikte ve demoralize olan genç oyuncuları birden silkinip kendilerine gelmesini sağlayacak kadar da lider karakterli bir oyuncu Sergio Ramos. Yani Şampiyonlar Ligi'nde kafayla en çok gol atan oyuncuların başında geliyor. Stoper olmasına.
Evet, bu arada Berk Aydın yeni üyelerden biri. Ona da teşekkür ediyoruz. Atlamamış olalım. Sorulara bakıyorum genelde. Yani herkesin sorusunu tek tek buraya ekrana getirmeyi çok isteriz ama zaman çok uzuyor. Sabah da uzun bir yayın yapmıştık. O yüzden bu yayını daha kısa tutacağız. Ben özetle sorulara bakıyorum. Farklı olan soruları soracağım. Şöyle ki bir de Mert Müldür çok sorulmuş.
Mert Müldür Galatasaray'a gelmek istiyor ama Galatasaray Sassuolo ile herhangi bir temas kurmadı Mert Müldür'ün transferi adına. Sadece temsilcisi avukatı Özgür Dobruca'dan Mert Müldür'ün transfer koşullarını öğrendi. Mert Müldür Galatasaray'a gelebilir çünkü o da Galatasaray'da oynamak istiyor. Türkiye seçeneğine önceden sıcak bakmıyordu, şimdi sıcak bakıyor. Ama Galatasaray için öncelik değil. Galatasaray'ın bir dünya yıldızı Zaha'dan sonra bir dünya yıldızı getirme projesi var. Bu hafta içerisinde sanırım bir lansman var Galatasaray'da, sponsorlukla ilgili bir lansman. Burada duyurabilir Galatasaray bu sürpriz ismi.
Evet, Yasin Yıldız'ın bir yorumu var, onu da okumak istiyorum. Abi Sergio Ramos dedin ama gelmezse çok tepki alırsın, emin misin diye sormuş. Yine altını çizelim, somut bir teklif yok şu an için. Yani transfer gündemi zaten her an değişebiliyor. Kesin bir şey demiyoruz ama o yıldız isimlerden biri Sergio Ramos olabilir ki olursa da iyi olur şeklinde yorum yaptık. Onu da hatırlatalım.
Yani şimdi ben ne dediğimi biliyorum. Ben Galatasaray'a geliyor falan demiyorum. Sadece Galatasaray için çok iyi bir seçenek olacağından bahsediyorum. Nedenlerini de sıraladım. Dolayısıyla sözlerim de ortada, kayıtlar da ortada. Çok tuhaf bir durum var. Mesela bir transferden bahsediyorsun. İşte gecikince ya da gelmeyince aa şöyle söyledin, yalan söyledin, şöyle böyle böyle. Ya bu transfer çok dinamik bir süreç.
Evet.
Yani bir anda İstanbul'a getirip anlaşma masası.
Son anda bile değişebiliyor.
Aynen. Anlaşma masasına oturduğunuz oyuncu.
En son mesela Beşiktaş sağlık kontrollerinden geçirdi oyuncuyu ve transfer gerçekleşmedi.
Evet.
Her an her şey olabiliyor.
Doğru. Dolayısıyla üstelik ben Sergio Ramos'la anlaşıldı ya da Sergio Ramos'la şu anda pazarlık yapılıyor demiyorum. Sadece kardeşi ve temsilcisi Rene Ramos'la görüştüm ve Ramos Türkiye'nin de kendileri için bir seçenek olabileceğini söyledi.
Hı hı.
Ve Galatasaraylı bir yönetici de güvendiğim bir arkadaşıma diyor ki, Serhan bunu açıkladı kendisi zaten. Bir yıldız getireceğiz, dünya yıldızı getireceğiz diyor. Aklıma Sergio Ramos geldi ki Galatasaray'ın bence stopere ihtiyacı var. İyi bir stoper almak zorunda. Sergio Ramos iyi bir seçenek olur diyorum, bu kadar. Daha ötesi değil.
Aslan Aslan Kamada mı Talisca mı hangisi daha iyi olur diye sormuş.
Yani tabii ki Talisca daha iyi olur ama Talisca 10 milyon euro para kazanıyor. Yani maaşı 10 milyon euro. Erden Timur zaten bunu açıkladı. Düşündük ama maaşını öğrenince vazgeçtik dedi.
Yasin Yıldız, Özgür abi 10 numaraya kaliteli isim
Gelir mi?
Kaliteli isim gelir mi? Wow, wow diyeceğimiz diye sormuş.
Ben son dakikada Mertens'in Suudi Arabistan'a gidebileceğini düşünüyorum. Onun gidişine bağlı olarak Galatasaray para da kazanır ki Mertens transfer ücreti olmadan, yani boştayken Galatasaray'a geldi geçen yaz. Bir de gidişinden para kazanırsa Galatasaray bence çok mantıklı bir iş olur. Oradan gelecek parayla Galatasaray bir 10 numara transferi yapabilir. Bu arada Aslan, taraftarlar havalimanında toplandı, Galatasaraylı taraftarlar ve Zaha'nın havalimanından çıkmasını bekliyorlar. Zaha da sanırım Zaha'yı taşıyan uçakta indi şu anda.
Evet. Biz de zaten yavaş yavaş yayının sonuna geliyoruz. Özdemir Mansur, Sergio Ramos kalbimizde var.
Özür dilerim, ben çektim. Evet, Özdemir'in mesajını bir kez daha getirelim ekrana.
Sergio Ramos'a ne gerek var? Adam çok yaşlı artık. Lütfen gerçek olmasın. Dünyada başka genç futbolcu kalmadı mı demiş.
Evet.
Son olarak çok fazla soru var. Şimdi Zaha transferi alındıysa Rashica alınmıyor mu? Bu sorulan sorulardan biri. Bir de Icardi konusunda son durum ne? Onu da aktaralım. Sonra başka aktarmamız gereken bir haber var. Yavaş yavaş yayının sonuna doğru geliyoruz.
Evet. Icardi konusunda olumlu gelişmeler var. Icardi'nin işte pazartesi günü, yani yarın eşinin ikinci test sonuçları, doğrulama testinin sonuçları ortaya çıkacak. Icardi Galatasaray'a bir söz verdi. Galatasaray'la anlaştı. Galatasaray da Icardi'ye onun standardını tutturan bir ücret vermeyi vaat etti. Her iki taraf anlaştılar. Icardi'nin şimdi Galatasaray'a minnet borcu olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'a minnetle baktığını düşünüyorum ve buradaki beklentileri boşa çıkarmayacak, gelecek, imzasını atacak, sezon başı çalışmalara başlayacak. Zaten eşi eğer gerçekten lösemi ise ki böyle bir şüphe var, doğrulanmadı henüz, konfirme edilmedi, sadece şüphe var.
Hı hı.
İnşallah değildir ama öyleyse de Türkiye'de tedavisi devam edecek.
İnşallah.
Zaten Türkiye'de de bu konuda çok uzman doktor var. Türkiye'nin bu konuda yeterli birikimi var.
Evet. Rashica konusunda Zaha alındı. Rashica alınmaz mı? Ya da
Aslı, sen biliyorsun, sabah yaptığımız yayında da Rashica'dan bahsetmiştim ben. Sen istersen bu bilgiyi aktar.
evet. Evet, yani Rashica için Galatasaray hala uğraşıyor ve oyuncu da aslında Galatasaray'da kalmak istiyor. Ama şu anda netleşen bir durum yok. Rashica transferi için ama Galatasaray hala mesai harcıyor diyebiliriz. Zahalarda ender görülen bir çalım attık Özgür abi demiş Mete.
Evet, öyle bir çalım oldu, doğru söylüyor.
Abi bir durun ya, Sergio Ramos kalbimiz var demiş Mert.
Evet. Niye, neden olmasın?
Evet.
Bence Sergio Ramos için tam zamanı.
Evet. Yani hem çok efsane bir isim hem de tecrübeli bence de. Son olarak Uğurcan Çakır'a da değinelim. Onunla ilgili de yeni gelişmeler var. Sen de biliyorum önemli bilgiler. Onları da aktaralım.
Uğurcan Çakır'ın bugün yaptığı bir açıklama vardı. Sen de okudun mu bilmiyorum açıklamasını. Hatırlıyor musun ya da?
Uğurcan Çakır'ın açıklamasını evet okudum.
Genel hatlarıyla neden bahsediyordu Aslı? Benim hatırladığım kadarıyla
Galatasaray'ın da ilgilendiğinden, Avrupa'dan da talipleri olduğundan bahsediyordu ama burada kulübün kararı aslında. Şu anda kontratına sadık kalıyor.
Evet. Tabii Uğurcan Çakır Trabzonspor altyapısına kazandırıldı. İstanbul'da oynuyor. Trabzonlu bir ailenin çocuğu. Dolayısıyla Trabzonspor tutan bir ailenin çocuğu ama ben Uğurcan Çakır'ın Galatasaray için çok ideal bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Tabii Trabzonspor'dan çıkıp Galatasaray'a gelmek kolay değil. Yani taraftar baskısı olacak. Trabzonspor yönetiminin bu konuyla ilgili tutumunun sert olması muhtemel. Çok da yadsımıyorum. Çünkü Türkiye'de bu işler Avrupa'daki gibi olmuyor. Avrupa'da Bayern Münih'ten Dortmund'a, Dortmund'dan Bayern Münih'e gidersiniz. Real Madrid'de oynayıp Atletico'da oynarsınız. Ya da işte Luis Enrique gibi hem Barcelona'da hem ya da Figo gibi hem Real Madrid'de hem Barcelona'da oynarsınız vesaire. Bunlar çok konuşulup speküle edilmez ama Türkiye'de zordur bu işler. Ama Muslera sonrası Uğurcan Çakır gibi bir kalecinin Galatasaray'da olmasını istiyorum. Fakat Uğurcan Çakır'ın transferi şu anda zor gözüküyor. Çünkü Galatasaray'ın zaten Muslera'sı var. Yani Muslera ayarında bir kaleciyi ya da birinci kaleci olabilecek bir kaleciyi getirip yedek bekletmek de mantıklı gözükmüyor.
Evet.
Peki yurt dışına gidebilir mi? Rennes onun transferiyle ilgileniyordu. Fakat bir adım atmadı. Bir teklif vermedi Trabzonspor'a Uğurcan Çakır için ama teklif vermek üzere olan bir takım var. Rennes'den daha büyük bir kulüp. Fransa'nın şu anda son yıllarının en popüler kulübü ve şampiyonu Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain Keylor Navas'la yollarını ayıracak. Daha doğrusu Keylor Navas ikinci kaleci pozisyonunda kalmak istemiyor. Oradan gidecek. Bir ikinci pozisyon Rico'yu da çok tutmuyor yeni teknik direktör Luis Enrique. Dolayısıyla Paris Saint-Germain bir ikinci kaleci arıyor ve eminim doğrulattığım için bu kadar kesin ifadelerle konuşuyorum. Luis Enrique Uğurcan Çakır'ın ikinci kaleci olarak transfer edilmesi adına onay verdi. Luis Enrique'nin Barcelona'da olduğu dönemde Oscar Grau Barcelona'nın sportif direktörüydü. Futbol idarecilerinden bir tanesiydi. Hala çok iyi ilişkileri var. Oscar Grau Luis Enrique'ye Uğurcan Çakır'ı önerdi. Çünkü geçen sezonda bu insan, yani bu kişi Oscar Grau onu Granada'ya götürecekti. Daha doğrusu Girona'ya götürecekti Uğurcan Çakır'ı. Dolayısıyla oradan bir kontağı var. Oscar Grau Luis Enrique ile kişisel ilişkilerini kullanarak ikinci kaleci pozisyonu için Uğurcan Çakır'ı önerdi. Luis Enrique de Uğurcan Çakır'ın ikinci kaleci olarak transfer edilebileceğini söyledi. Şimdi Paris Saint-Germain'in harekete geçmesi, yönetimin Trabzonspor'la görüşmesi bekleniyor. Uğurcan Çakır konusunda son durum bu.
Bence Uğurcan Çakır giderse oraya ikinci kaleci olarak gidiyor ama Donnarumma'dan kaleyi alabilir. Çok iyi çalışırsa, motive olursa bence Donnarumma'dan daha iyi bir kaleci Uğurcan Çakır. Bunu söylerken abarttığımı düşünmeyin. Ben de eski bir kaleci olarak kalecinin ne hissettiğini, nasıl çalıştığını, kalecilik özelliklerini sezinleyebiliyorum.
Evet.
Dolayısıyla eğer giderse çok ciddi bir rekabet olacak arada. Eğer çok büyük para harcadık illa Donnarumma'yı oynatalım demezlerse ki Luis Enrique böyle bir teknik direktör değil, hak edeni oynatıyor. Bence Uğurcan Çakır Donnarumma'yı keser, Paris Saint-Germain'in birinci kalecisi olur.
Evet, hala Ramos soranlar var. Yeni katılan dinleyicilerimiz var. Muhtemelen onlar soruyorlar. Aslında yavaş yavaş yayının sonuna geldik. Son olarak yine Ramos'u söyleyerek kapatalım. Sergio Ramos'a şu anda Galatasaray'dan net bir teklif yok. Ortada bir müzakere, görüşme vesaire yok. Sadece temsilcisiyle ve kardeşiyle yaptığım görüşmede Türkiye seçeneğinin ve Galatasaray seçeneğinin olabileceğini söylediler. Şu anda boşta olan bir oyuncu ve Galatasaray yıldız bir ismi getireceğini söylemişti. O yüzden de bu seçeneklerden biri Sergio Ramos olabilir ama yine altını çiziyoruz. Ortada net bir görüşme, teklif vesaire şu an için yok.
Aynen öyle.
Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün iki kez yayın yaptık. O yüzden bu yayını biraz daha kısa tutuyoruz. Çok fazla mesaj vardı, okuyamadıklarımız oldu. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Herkese mutlu akşamlar.
Eksik olmayın. Süper sticker gönderen takipçilerimize çok teşekkür ederim bir kez daha. Tabii biz süper sticker atın, illa bize süper sticker atın demeyiz. Bunu yapmayız, yapmayacağız da.
Evet, bizim için önemli olan yorumlarınız ve bizi dinlemeniz.
Evet. Eflinyo, Murat Enis İbin Eflinyo yine süper chatte ile bize katkıda bulundular. Eksik olmasın, onlara çok teşekkür ederim. Berk Aydın yeni üyelerimizden bir tanesi.
Evet.
Ama desteğinizi bekliyoruz. Yani beğenerek bu kanalın daha da büyümesi, daha geniş kitlelere ulaşması için tavsiye edebilirsiniz yakın çevrenize. Bunları yaparsanız YouTube'da algoritmada daha çok görünür olur kanalımız ve bize büyük bir katkı sağlamış olursunuz. Çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. Şimdiden iyi haftalar.
İyi akşamlar.